Kuşakkaya, evlerde elektriği son on yıldır kullanabilen, evlerde şebeke suyunun rahatlığını son yıllarda tatmış, Adıyaman merkezi yirmi kilometre uzaklıkta dağlık bir köy. Adıyaman ise gelişimini son yıllarda tamamlamak üzere olan, gençlik merkezleri, kültür merkezleri, sanat veya spor okulları gibi kişisel gelişime destek verebilecek kurumlardan noksan bir şehir. Sadece Adıyaman değil, Diyarbakır, Urfa, Ağrı, Van ve benzeri şehirlerin birçok ilçesi ve köyleri benzer sorunlarla beraber globalleşen dünyada Türkiye'nin içerisinde fakat bir o kadar da Türkiye'den uzak durumda. Türkiye'de bir tarafta bilgiye ulaşılabilirlik çok kolayken diğer tarafta temel ihtiyaçlara bile ulaşmak çok güç. Bunca fırsat eşitsizliğine inat. Benim ilk adımım Türkiye'de kırk sekiz şehir, Avrupa ve Balkanlar'da on beş ülke ve yirmi beşten fazla şehir gezerken, geçtiğim duraklarda müzeleri gezebilmek için turistleri çevirmenlik yapmaktan, eğlenebilmek için hizmet sektöründe çalışmaktan, denizlere açılabilmek için miçoluk yapmaya kadar varan ve farklı sektörleri tanımak adına farklı işleri yapmakla başladı. Üniversite hayatıma Varşova S W P S Üniversitesi'nde burslu olarak hazırlık sınıfıyla başladım. Şu anda aktif olarak dokuz Eylül Üniversitesi İşletme Bölümünün yanı sıra ikinci üniversite olarak Anadolu Üniversitesi Uluslararası Lojistik ve Ticaret Yönetimi Bölümü öğrencisiyim. Eğitim hayatıma devam ederken Türkiye'de sağlık, tekstil, eğlence ve sosyal sorumluluk projelerinde yönetici asistanlığı, satış sorumlusu, pazarlama uzmanı, yönetici, organizatör ve koordinatörlük gibi çeşitli görevlerde bulundum. Aynı zamanda yurt dışında ithalat, ihracat ve organizasyon şirketlerinde danışmanlık ve destek ekip birimlerinde görev aldım. Bu süreçte hayatıma giren farklı dinlere, dillere ve farklı kültürlere sahip yüzlerce insanla tanışma şansı bulurken farklı lisanlarda konuşma becerisi kazandım. İlk adımı atamayanlara, cesaret edemeyenlere, yeterli fırsatı bulamayanlara, hayal kuramayanlara ve hayalleri kırılanlara ilham kaynağı olmak için, destek verebilmek için, fırsat eşitliğini sağlayabilmek için, tarihin karanlık sayfalarında kaybolmadan adımızı altın harflerle yazdırabilmek için. Fellow iki bin yirmide görüşmek üzere.